Bu arada şimdi arkadaşlarımla beraber eklenip 600 kupa olacağım. Eski hesabımda.
Benim kaç kupam var?
Yeni hesapta da olabilirim, bilmem. Yeni hesabım 4000.
Benim kaç kupam var? İyi.
Arkadaşlar bu arada videoda teknik bir aksantı oldu. Kusura bakmayın.
Kanka bak, bunu açmaya çalışıyorum.
Tamam.
Çok az kaldı.
Aç bakayım.
Çok tatlı. <laughs> Kanka en çok kimde kostüm olsun yapalım mı?
Hayır kanka.
Seninki çekmiyor.
Kanka kucağına niye katıyor?
Çek. Hadi. Arkadaşlar. Hadi. Bir de şöyle dene.
Aha oldu. Kabul et. Evet. İkinci hesaba geçtim bu arada.
İyi ettin.
Ha dur, ben sana atacağım işte.
Yuu.
Aa bak. Sana haritamı göstereceğim. Friend Battle.
Kavga mı edeceğiz?
Hayır.
Kavga edelim he.
Hayır.
Tövbe bismillah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Edgar'ı alayım ben en iyisi. Ne olur ne olmaz, korktum. Geçemiyor.
Aa niye seçemiyorum? Map contact.
Arkadaşlar ses kapalı mıydı, unuttum ya. Ses kapalıymış ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar like atın, like. Like, like bekliyorum. Sabahtan beri ses kapalıymış ya. Unutmayın.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şunları açayım 2 dakikalık.
Arkadaşlar benim map açılmıyor nedense.
Benim map'e geçelim mi?
Aa senin map'i oynamıyor. Bence en iyisi biz normal oynayalım.
Abi.
Hadi bana istek at.
Ben mi?
Dur ya da atma. Ben ikinci hesabıma geri döneceğim.
Oo, benim hesabım var mı? Atayım mı?
Ha dur. Ben buradan çıktım. Bak bunu. Aa gene aç bakayım. Ben ikinci hesap. Çünkü ben
<laughs> Zırt pırt ikinci hesaba mı geçeceğim?
işte, kanka çünkü yok ikinci hesabı daha.
Kaç kupan var?
600.
He?
600.
600 belki daha çok.
Yo 500. 540.
Benim kaç kupa? Senin yeni eski hesabın değil. Eski hesabında kaç kupa var?
Yani 13.000. Kaç? 4.000 var, 4.000.
Daha çok muyum ben?
Hayır, ben daha çokum. Eski hesabım çok da yeni hesabım az.
Okay, challenge accepted.
Şaka lan şaka gül diye. Şaka lan şaka gül diye. Kafanı çekersen. İstek geldi, kabul et. Bakayım. Evet arkadaşlar. Bu arada iki videoyu birden yayınlayacağım.
İyi oyna he. Bunu oha.
Tamam.
Kanka çok iyi lan. Duyuyor musun sesi? Oğlum.
Duo oynayacağız. Ve şimdi
Diğer hesabım da vardı benim. Bunu kabul ettim.
kabul et.
Boring.
Hadi bakayım hazır ver.
My foot, your face.
Arkadaş.
It's on.
Hazır ver, hazır.
Şunu yapayım arkadaş.
Hazır ver, hazır.
Ay şey, hacı var ya. Hacılığım ben.